Arap!
Selçuk abi. Abi döndüğünü duymuştuk, hoş geldin.
Eyvallah.
Abi bu benim oğlum Barış.
Hoş geldiniz.
Allah bağışlasın. Güzel isim koymuşsun evladına.
Eyvallah.
Arap bir konuşalım mı?
Tabii abi. Sen geç. Buyur abi, oturalım şöyle. Abi ne söyleyelim sana, aç mısın?
Eyvallah, sağ olasın. Teşekkürler. Çok değişmiş buraları. Sen de iyi ayak uydurmuşsun.
Büyüdük biz de abi.
Belli.
Selçuk abi, alemde infazın için çıkartılan fermanda inan bizim mürekkebimiz yok abi.
Eyvallah. Seninle biz bu yolda yan yana yürüdük Arap.
Estağfurullah abi. Biz hep seni takip ettik. Senin hakkını ödeyemeyiz biz.
Ödersin. Şimdi senden ricamız bu Mertoğlu'nun trafiğinin istihbaratını bize vermen.
Sen ne istediğinin farkında mısın abi?
Biliyor musun, bilmiyor musun?
Biliyorum ya da bilmiyorum. Peki böyle bir bilginin bizde olduğunu nereden çıkardın?
Tavrının değişmesinden ne taşıdığın belli. Ulan sen benim bütün düşmanlarımla iş tutmuşsun be.
Sen de Halil Sadi'yi devlete okudun.
Sana mı kaldı lan büyüklerin husumetine hakemlik etmek ha? Sen bana bir can borçlusun lan. Bu zamana kadar çoluğunla çocuğunla bu yaşa geldiysen en alttan çektim çıkarttım seni. Kafana sıkıyorlardı seni. Şimdi borcunu tahsil etmeye geldim.
Artık benim sana söyleyebilecek tek bir şeyim var. Selçuk Taşkın.
Sen geçmişsin. Biz bugün de yaşıyoruz.
Sıkacaksın mı?
Yok. O işi abiler yapsın senin dediğin gibi. Barış! Telefonumu getir lan çabuk! Barış! Barış! Telefonu getir lan Barış! Çabuk!
Oğlun sana cevap veremiyor dayı çünkü ağzı dolu.
Akgün.
Baba.
Oğlunu da mı getirdin Selçuk Taşkın?
O namluyu babama sakın değdirme. Ağzına sıkarım oğlunun. Hadi çek.
Bırak oğlumu, babanı bitiririm.
Stop! Sık lan namluyu! Şimdi şöyle yapıyoruz. Selçuk abini bırakıyorsun, o silahı indiriyorsun. Sonra el pençe divan eskisi gibi özür diliyorsun abinden. Sonra bizim istediğimiz türkülerin hepsini okuyorsun bir güzel. Alnına para yapıştırıp buradan gidiyoruz değil mi baba?
Siz kime güveniyorsunuz lan? Mertoğlu sizin alayınızı sinek gibi avlar.
O da bize dert olsun dayı. Tasarrufun ne? Hadi bak ben de sabırsızlık kronik. Hele bir de böyle sevdiklerimin canına kastedilince böyle tetik parmağımda bir terleme yapıyor ki sorma. Böyle gitgide eziyorum. Gitgide eziyorum oğlum. Bir de çok meyilliyim biliyor musun şiddete? Sıkı veririm. Oğlanın öğlen yemeği üstüne sıçrar. Hadi. Hadi!
Yapar mı lan bu?
Yapar. Kesin.
Gel. İt bana doğru. Ya it.
Değil siz, size selam veren herkes ölecek.
La konuşma! Biz 2 yıldır Arap Yarımadası senin Gürcistan benim kelle koltukta geziyoruz. Şimdi senin tehditlerine mi boyun eğeceğiz? Ha?
Selamun aleyküm.
Oğlum sen niye geldin?
Abi sıkıldım arabada, hem yardım edeyim dedim de halletmişsiniz zaten.
Ahmet. Al bunu paketle. Eray oraya bakarak ol. Paketle bunu. Baba bırak.
Yürü. Yürü.
Baba bırak bende.
Dışarı yürü.
Yürü lan yürü.
Bırak çık dışarı baba, çık dışarı.
Yürü.
Yürü.
Bana bak çöl aslanı. Bu telefonda tek bir numara kayıtlı. Bize olan biten her şeyi bu numara üzerinden yazıp çizeceksin. Operasyon bitene kadar oğlum bizim misafirimiz. Var mı anlamadığın bir nokta? İyi. Şş. Selçuk abi ne? Ahmet. Paketle paketle. Sen de yanında kal.
Selçuk abi. Eray ben abi, tanışamadık. Çok memnun oldum. Seviyoruz abi sizi. Kanka görüşürüz.
Eray.
Ha.
Ahmet'in yanında kal da. Bir manyaklık yapar çocuğa, bir şey olur. Tamam mı? Sen de orası.
Yapar abi. Ben de sıkıntı yok.
Hadi. Sen ne yapmaya çalışıyorsun Selçuk Taşkın? Sen benim üstüme deney mi yapıyorsun baba, ha? Sınava mı tabi tutuyorsun beni? Ne yapıyorsun sen?
Senin bir derdin varsa onu birlikte çözeceğiz.
Birlikte mi çözeceğiz? Birlikte mi çözüyoruz baba biz? Biz biraz önce içeride birlikte mi çözdük bu meseleyi? Ha?
Ne yapayım? Ha? Ne yapayım? Köşeme çekilip ölümü mü bekleyeyim lan?
Baba, bu istihbaratın operasyonu. Eğer sen burada kafa göstermemiş olsaydın, tim bu kapının önünde bekliyor olacaktı sabah. Böyle yağ gibi alacaktık bilgiyi. Ama sen ne yapıyorsun? Başına buyruk hareket ediyorsun. Geliyorsun adamın namlusuna dayıyorsun kafayı. Ya ne yapıyorsun sen? Evet. Evet baba. Yatağında öleceksin sen, tamam mı? Sen yatağında öleceksin.
Sen benimle nasıl konuşuyorsun lan? Ha? Sen benim ne zaman öleceğime sen mi karar?
Baba. Ben sana bir söz verdim. Bundan sonra alacağım bütün nefesleri senin nefeslerinin üstüne yatıracağım dedim. Alacağın her bir nefes için ben hayatımı verdim. Canımı koydum ortaya. Ecelinle öleceğim baba. Evinde öleceğim. Yatağında öleceğim. Ecelinle öleceğim baba. Hadi bin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.